Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. <clears throat> Bugün sizlerle ne mi yapacağız? Bugün sizlerle Mount Blade Warband, yani ikinci bölümde, yani ikinci bölüm derken şunu, nostalji bölüm oyunları ikinci bölümüne hoş geldiniz gençler. Bunun serinin devam etmesini istiyorsanız aşağıdan bir link var görüyorsunuz. Oraya basın. Hatta oraya direkt abone olun. Bedava zaten abone olmak. <clears throat> Gençler lütfen abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere bayağı bir şey yaptım siz gelmeden önce. Bugün yaptım. Bayağı bir herkese düşen notlar. Benim kanalıma ilk defa katılanlar için de şöyle anlatayım. Bu bir strateji bir oyun gençler. Bu oyunu aşağı linkte bulabilirsiniz. Hemen aşağıda var. Oklarla gösterdim zaten. Bulabilirsiniz. Yani oynamak isteyenle, bu oyunu oynamak isteyenin aşağıdan yine bulabilir. Bedava indirebilirsiniz. Ben bu oyunu parayla satın aldığım için şöyleyim. Bugün biz sizlerle çok şey yapmayacağız zaten. Gördüğünüz gibi 241 93 kişiye dalacağız. Oyun biraz kasabilir çünkü arkada renderlama var gençler. Bir video renderlıyorum. O yüzden oyun köpek gibi hatta kasabilir. Şimdi okçular şuraya hücum çocuğum. Piyadeler dağılarak hücum edin. Ateş etmeyin. Piyadeler dağılın hocam. <clears throat> Zaten gençler çok bir uzun bir video olmayacak. Biliyorsunuz ben hiçbir videoyu ben sesini biraz kısayım. <clears throat> Gördüğünüz üzere yani bu oyunu bana yeni abone olan kişiler bu oyun çok seveceğiniz bir oyun. Eğer gençler bu video 3 like geçerse zaten bunun seri olacak, devam edecek. <clears throat> Beyler şimdi şöyle askerler var. Nordlar, Vikingler, Vegiller, İtalyanlar öyle ya diye bir toprak da var. Onlar da <clears throat> neler mi? Onlar da neydi onun ismi ya? Svatyalar, Bizans, Beyler de yani Svatyalar Almanya. Yani Bizans dedim yanlışlıkla. Sarransu'da Arap, Kerkitanlı diye Moğol. Onlar da Moğol Türklerine giriyor. Ama şu an benim yani kendi ülke olduğu için nasıl desem yani bunların ben hepsini fethettim. Bütün ülkeleri elime geçirdim. <clears throat> O yüzden de nasıl desem size, o yüzden de şu anda benim bütün gördüğünüz kadar o kırmızıların hepsi Osmanlı, yani devletimin <clears throat> biraz boğazımda gıcık var gençler. Nasıl bir gıcık? Hani böyle soğuk su içtiğiniz zaman olur ya. Ben ilk defa soğuk su <clears throat> içtiğim zaman böyle şeyler olur. Yani bazen içtiğim zaman olur, bazen içmediğim zaman olur. <clears throat> 9 yaralı abi çok fazla ya, 9 yaralı, ben acırım. Nord kahramanım öldü. <clears throat> Ne yapıyorsunuz? Sen ne yapıyorsun? Ha? Yani yok. Lan. Allah Allah. Lan sen zemzemle mi yıkadın? Geber lan artık. <clears throat> Evet. Kazandık. Evet. Bunları zaten eşyaları bana geçiyor. <clears throat> Şöyle C'ye bastığınız zaman özellikler açılıyor gençler. Gördüğünüz kadarıyla benim özelliklerim full çünkü hile yaptım oyunda. <clears throat> Gençler tekrardan anlatayım. <clears throat> Bu kırmızı bölgeler benim bölgelerim. Nasıl diyeyim mesela lordlarımın benim oha. Bunlar benim lordlarım gençler. Altta zaten Osmanlı Krallığı yazıyor. Burası gençler, burası sarı renkli. Burada Araplar vardı. Kerkit Hanlığı'nın, yani Kerkit Hanlığı, Kerkit Hanlığı ne demek gençler? Yani oyunda Kerkit Hanlığı Moğollar temsil ediyor. Gördüğünüz üzere benim bir sürü lordlarım var. 302, yani bunlar <clears throat> tek atar. Bu SWAT'ta, yani bu ortadaki şeyler, yani bu ortadaki şey Almanya'yı temsil ediyor. Bu Rodok gençler, ama şu an yani şu şey sadece şu ülke ile Nord Krallığı ile Vegir Krallığı. Vegir Krallığı İtalya'yı, Nord Krallığı da Vikingleri temsil ediyor. Daha sonra bu kırmızı alan bölge, yani burası ben almıştım. Svatya diye bir ülke vardı. Burası da Almanları. <clears throat> Burada yemyeşil bir ülke vardı, Rodok diye. Bunlar da <clears throat> neydi ya?
Evet gençler, geri geldim. Video kapanmış. Ve ise ne asıl gençler, video zaten burada sonlandıracaktım. Bugünlük bu kadar. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.